Hasta okulu fibromiyalji dersleri devam ediyor. Tartışmalı bir konu daha var. Egzersizler. Şimdi e, hareketsiz yaşantının sağlıklı olmadığını hepimiz biliyoruz. Ve e, sağlık için spor, egzersiz, yürüyüş ve benzeri şeyler yapmak gerekir diye hepimiz duyduk, biliyoruz. Ama e, fibromiyalji hastalarında burada bir bazı şeyleri masaya yatırmakta fayda var. Neden? Çünkü fibromiyalji hastalarına e, bir paket olarak e, doğrudan önerilen bir durum var. Egzersiz yapmaları gerektiği. Özellikle işte yüzme, yürüyüş, yoga, pilates gibi egzersizler çok fazla önerilmekte. E, şimdi iyi mi? İyi. Faydası var mı? Var. Peki neyi konuşacağız? Hasta yapıp yapamıyor mu? Önce onu konuşmamız gerekiyor. Fibromiyalji hastalarının çeşitli evreleri var. Kendinizden de biliyorsunuz. Öyle bir noktaya geliyor ki bazen dokunmak bile ağrılı, bütün kaslar ağrılı, en ufak hareket edecek bir enerji güç yok ve hasta e, doktor önerdi diye o egzersizleri yapmaya kalktığında çok sıkıntı yaşayabiliyor. Doğrusu nedir? Sizin sisteminiz, yaşam enerjiniz neyi taşıyabiliyorsa, neyi yapabiliyorsanız doğrusu odur. Yani e, ileri aşamaya gelmiş fibromiyalji hastasıysanız egzersiz yaparak iyileşeceğinizi düşünmeyin. Kendinizi zaten hiçbir şey yapacak haliniz yokken bu konuda da yapamıyorum diye de suçlu hissetmeyin. Tabii ki daha farklı şeyler de var. Hani bir e, hastam e, gelmişti, böyle hayatı boyunca yüzmemiş. E, yüzme iyi gelir demiş fibromiyalji için başvurdu doktor. Yüzme öğrenmeye kalkıyor. Başörtülü falan havuza gidecek. Onun için uygun havuz sorun, yüzme hocası sorun ve yüzünce iyileşeceğini düşünüyor. Ama hayatını o kadar zorlaştırıyor ki elli beş yaş, altmış yaşına kadar yüzmemiş bir insanı bir teyzeye yüzmeye e, zorlamak çok mantıklı değil. Yani e, kalıp önerilerde bulunulmaması gerekiyor veya bize önerilen şeyleri biz kendimize göre uyarlamamız gerekiyor. Ya da şey de olabilir, hayatı boyunca hiç spor yapmamış ve sevmiyor. Hareketle ilgili ha, sağlıklıyken de çok sevmiyor. Bu insanın da illa spor yapması gerekmiyor. Ha, onlar ne yapabilirler? Yani e, yürüyüş mesela, yavaş bir yürüyüş, yani yürüyebilecek düzeydeyse fibromiyaljisi iyi gelebilir. Yürüyüşün şeyi de var. Ee, Bir psikolojik boyutu da var. İnsanı sakinleştirir, rahatlatır. Ama yani ne bileyim Mecidiyeköy'ün göbeğinde oturan bir insana yürüyüş yap daha iyi olacaksın demek de anlamsız. Hani ne bileyim Florya'daki hastama söylüyorum veya ne bileyim karşıda şey olan hasta olabilir. Hastanın yürüyeceği yer de önemli. Ee, şey olarak baktığımızda koşulları da önemli. Ee, bir de tabii ki bunu fiziksel aktiviteleri yaparken ne kadar yapabildiğimiz, bizi zorlamadan, bizi iyi hissettiriyorsa yapalım. Yani sonuçta biz kas yapmıyoruz. E, profesyonel sporcu değiliz. Fiziksel şeyimizi zorlayarak bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten fibromiyalji egzersizle iyileşmiyor. Yani oradan bakarsak bunca yıldır binlerce hasta baktım. Yani en basitinden yani hani yüzücü, yoga, pilates hocası, bunları aktiviteleri yoğun yapan birisi, işi olarak da yapan, bütün gün bu aktiviteleri yapan birisi de fibromiyalji hastası oluyor. Fibromiyalji hastalığının temelinde biliyorsunuz yani e, inflamasyon var, vücuttaki bozucu alanlar var, diş sıkma var, e, postüral sendrom geliştiriyor. Mesela diş sıkma rahatla, şey, yürüyüş sizi rahatlatıyorsa duygusal ve zihinsel olarak da rahatlatır. İyi gelebilir bu anlamda. Hani birçok boyutta bakmak gerekiyor. E, aynı şekilde e, profesyonel sporcular da fibromiyalji hastası olabiliyor. Böyle vakalarım var. Ee, şey açısından da hani bunları tek tek ele alırsak hani yoga, pilates, yüzme. Evet, yüzüyorsanız ve koşullarınız uygunsa, iyi geliyorsa yüzün. Yazın tatile gittiğinde sıcak yüzme iyi gelir, güzeldir. Yüzmenin çünkü izometrik olarak kasları kullandırır, o avantajı vardır. Bunları bir tek tek ele, ele alırsak yoga mesela hastanın koşulları uygunsa, yogaya uygun bir yapısı varsa ve bunu olanağı sağlayabilecekse yoga güzel, çok iyi gelir. Ama yogayı da yani sonuçta felsefesiyle birlikte yapmak lazım. Yoga sadece bir fiziksel egzersiz değildir. Yani yoga zihni de rahatlatır, zihnin elektrik frekansını da düzenler, bilinçaltını da rahatlatır. İşte o felsefesiyle yoga yapabiliyorsanız çok faydalanabilirsiniz. Ama yogada da e, fibromiyalji hastası genelde bir e, bu işin profesyoneli eşliğinde yapılıyor. E, bir grupta oluyor genelde. O grubun her şeyini yapmak zorunda değilsiniz. Aynı şey pilates için de geçerli. Pilates'te de e, stretching yani germe oluyor. Germe egzersizleri kasın esnetir. Kasta zaten inflama ve lifler birbirine girip yapışık kaldığı için bu gez germe egzersizlerinin çok faydası olabilir. E, ama e, mesela e, aletli yapılan e, pilatesler veya bir ekiple birlikte yapılırken veya hoca farkında değilse çok yoğun, çok zorlayıcı hareketleri yapmaya çalışmayın. Vücudunuzu dinleyin, vücudunuz size ne izin veriyorsa onu yapmaya çalışın. Ee, dediğim gibi eğer e, onu yapabilecek enerjiniz varsa ve size de iyi geliyorsa güzel. Hatta ben hastalarımda inflamasyonu azaltıp, postürolojisini düzeltip, postüral sendromu düzeltip, hastayı belli bir noktaya yaşa- taşıdıktan sonra hayat stili olarak hayatlarında uygun olan bunlardan birisini tercih edebileceklerini ben de öneriyorum. Ama başta değil veya fibromiyaljinin bununla iyileşeceğini düşünmek çok doğru bir yaklaşım değil. Artı yeniden vurgulayacağım. Bedeninizi dinleyerek onun izin verdiği kadarıyla yetinmek durumundasınız. Zorlamayacaksınız. Zorlayarak bir şeyin üzerinden geçemezsiniz, aşamazsınız. Pilateste sakatlanan hastalarım var. Çünkü kaslarınız hem inflama hem postürünüz bozuk. Bir hareketli bir şeyi yapmak için zorlarsanız da diğer insanlara göre kolay sakatlanırsınız. Fiziksel travmalar, fiziksel sakatlıkların fibromiyaljideki etkisini konuşmuştuk daha önceki derslerde. Bir sakatlık da normal insana göre fibromiyalji hastasında hem daha zor iyileşir hem de e, orada hep o bir e, bardakta bir daha taşıran bir damla olabilir. E, hastalığın sürecini daha da ağırlaştırabilir. Bir de yani oradaki problem e, doku iyileşmiş gibi görünse de kalır. Yani ağrısı da ve sıkıntısı da sizde daha kolay kalır. Bu bağlamda egzersizler demişken postürolojiden bahsetmeden olmaz. <laughs> Posturoloji benim e, neredeyse meslek hayatımın çok büyük bölümünü e, verdiğim ve yani ülkemizde de gündeme getirmek için çaba harcadım. Hem sizlerle paylaşarak hem de bilimsel arenalarda paylaşarak gündeme geldi ama birazcık yanlış bir yerden geldi galiba. Ben nerede yanlış yapıyorum diyorum. Bazı şeyler daha kolay geliyor galiba. İnsanlara egzersizler öğrenmek, bazı hareketleri önermek daha kolay geliyor. Siz de böyle hazır şeyler, hazır reçeteler almak, kendi başınıza yapabilecek şeyler istiyorsunuz. Haklısınız ama ben de böyle reçeteler çok fazla yok. Ben doğrucuyum. İşin e, bilimsel altyapısına bakıyorum. Olması gerekeni anlatmaya çalışıyorum. Hasta okulumuzun amacı da o zaten, sizleri bilinçlendirip bilinçli sağlıklı sağlık tüketicisi haline getirmek. Şimdi postürolojide de çok egzersiz öneriliyor. Postür düzeltmek için egzersizler öneriliyor. Biliyoruz Postürde, postürü düzelten, postürü yapan beyin, beyne bedenden gelen veriler ve beyindeki bir düzenleme sağlanmadan kaslar üzerindeki yapacağımız çalışmalarla çok yoğun çalışarak postürümüzde belli şeyler sağlayabiliriz. Ama gerçek bir düzelmeyi sağlayamayız. Aynı şekilde yine e, tekrarlıyorum. Hani profesyonel sporcu, yoga, pilates eğitmeni, e, şey postürle uğraşanların bile postürlerine baksak postür sorunu bulunur. E, yani egzersizleri yapın, bir zararı yok ama bundan düzeleceğinizi düşünerek kendinizi e, çok zorlayıp zorlu durumlara sokmayın. Yani her zaman ben e, eski sporcuyum. Her zaman spor ve egzersizin şeyi vardır ve hareketi bana iyi gelir. Ama benim yapımda o var. Yani özümde, doğuştan gelen yapımda bu var. Hareket bana iyi geliyor. Hareket iyi gelmeyen kişilere baktığınızda e, o zaman onun yapısında öyle değilse illa spor iyi gelecek anlamına da gelmiyor. Tamam. Ee, şey çok şey değil, pasif hayat çok sağlıklı değil ama kendimize göre o pasif hayat içinde bizi aktivite edecek, masa başındaki şeylerimizi düzeltecek e, bir egzersizler bulabiliriz. E, yürüyüş mesela güzel, e, yürüyüşün kendi içinde bir felsefesi de var. E, zihni de çok rahatlatır. E, veya koşullarımız çok uygunsa yüzmek ve benzeri. Yani sonuçta bunları siz kendiniz seçin. Kendi aklınızla bakın. Hani bizim benim mottom var ya, auto separe. Yani aklını serbestleştir, özgür akılla düşün. Siz kendinizi bir gözlemleyip düşünerek kararlarınızı verin diyorum. Postür konusunda da postürün, postürün belli bir kurallar çerçevesinde düzeltilmesi gerektiğini, egzersizlerin sadece çıktı üzerinde bir çalışma olacağını, postürünüzü tümden düzeltmeyeceğinizi bilin. Ama egzersizleri de yapın, hiçbir sakıncası yok, faydası da var ama kısmi. Bundan sonraki videolarda, derslerde devam edeceğiz. Bundan sonra birazcık şeylerden bahsedeceğim. Tedavi yöntemlerinden aslında hep aralarda bahsediyorum. Sonrasında da tedavisiyle fibromiyalji konusunda daha bilinçli hastalar durumuna geleceğiz. Kanalıma da bu arada üye olmayı unutmayın, takip edin. Biraz dersler yoğun gelebilir. Onlar hep kanalda kalacaklar. Yavaş yavaş izlersiniz. Ben e, anlatacağım çok başka hastalıklar, çok başka konular olduğu için fırsat buldukça videoları çekiyorum, size yayınlıyorum. Yani fibromiyalji de evet çok yorucu bir konu, üzücü bir konu. Birazcık da bitirmek istiyorum. Biraz yoğun videolar yüklüyorum bu ara. Merak etmeyin. Onların hepsini izlersiniz. Yavaş yavaş e, bilinçli hale gelirsiniz diye düşünüyorum. Sevgiler.